Umarım gelmiştir ya. Ya İnternetim gidip geliyor da. Hı, gelmiş gözüküyor. Bir daha paylaşayım aynı linki. Şimdi yayın, pardon, farklı link. Yayın düşünce link de değişiyor. Bir önceki attığımızı siliyoruz. Aynen, ben de şimdi fark ettim ya. Ben anlatıyorum ama internet gitmiş meğer. Size bir şey gelmiyor yani. Sonra telefondan kontrol ettim, baktım yayın yok. En son neye bakıyorduk biz? Hepsine teker teker bakacağım arkadaşlar. Siz yazın chat'e, chat kısmına yazılan tüm coinlere bakıyorum. Şu an ayarlarımı yapıyorum da az önce yayın çöktüğü için. Şimdi şu fili bir anlatayım ben size. Fil bekleyen kişiler var çünkü. Herkes burada değil mi? Das, ha Dusk kalmış. Doğru ya, ayıp olmasın. Şimdi Dusk'a bakalım, evet. Doğru, Dusk'a bakıyorduk. Şu telefondan da chat'i açayım. YouTube chat'i. Göremiyorum yoksa sizi. Ha, Dusk. Hemen dört saat diye bakıyoruz. Şeyde R S I'yi de ekleyelim grafiğe.
Şimdi son olarak şöyle günlükte sat sinyali yanmış. İki sinyaller arası ayrılma mevcut. Bulutun üstünde ama bu iyi bir şey. Ee, ve R S I de ellinin üstünde, bu da iyi bir şey. Şimdi şöyle toparlayabiliriz. D A S K gelip bu buluttan desteğini alabilir. Bulut desteği sıfır nokta yetmiş iki sıfır nokta yetmiş üç bölgelerine tekabül ediyor. Ama şöyle sıkıntılı bir durum var. Bu iğneyi yok sayarsak hani herhangi bir Bitcoin tepkisinden vesaire olabilir. Şurada ufak bir ikili tepesi var. Bunu gören yatırımcı burada kaçmaya başlar ki kaçmışlar zaten, belli oluyor. Yani burada eğer bu ikili tepe formasyonu dö-, dönerse ve bunu gerçekleştirmek isterse bu M bölgesi, M harfini tamamlamaya çalışabilir. Yani o da sıfır nokta kırk bir bölgelerine geliyor. yüzde ellilik bir düşüş olabilir. Ona dikkat etmekte fayda var. Yani bakayım şöyle bir haftalıkta hala al bölgesinde, haftalıkta sat vermemiş ama sinyaller birbirine bayağı yakın. Ulaş, hani herhangi bir yüzde beşlik, yüzde altılık bir düşüşte ters bir harekette. E, kırmızıda, yani bu haftalıkta da kırmızıyı yakarsa sıkıntı olabilir. Zaten şurada sana düşüş sinyalini vermiş. Bu tepelerde bir yükseliş varken R S I'da bir tepelerde düşüş var. Negatif uyumsuzluk bu. Bu yüzden şöyle koca bir kırmızı mum görmüşüz ve bu kırmızı mum devamı gelebilir. Hemen dört saatliğe bakalım. dört saatlikte diplere bakıyoruz. Şuradaki diple buradaki dip yükseliş yükseliş. Herhangi bir ters bir şey yok. Ee, günlüğüne bakalım. Yani günlüğde ha, şurada var. Haftalıkta olduğu gibi şuradaki tepeden şöyle bir yükseliş varken burada buradaki tepelerde bir düşüş var. Bu da bir negatif uyumsuzluk. Yani bu düşüş devam edebilir ki indikatörde sat vermiş ve iki sinyal birbirinden ayrılmaya başlamış. Ee, burada korkacağın şey şu olabilir. Şu an elli bölgesine, e, şu R S I'ın iki sinyalinden biri, yani arı, e, bu ellinin altına sarkarsa düşüş yoğunlaşır ve ip gibi aşağı salabilir. Buna dikkat etmen gerekiyor. Yani buradaki elli tepkisini günlükte alamazsa ve aşağı salarsa düşüş derinleşebilir ve şu M, M'e kadar çekilebilir. M harfini tamamlayabilir. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Ee, şurada güçlü bir desteği var. Şu güçlü destek bölgesi. Neden güçlü destek? Daha öncesinde burayı yükseliş, e, trendinde kıramıyor ve geri çekilme olmuş gördüğün gibi. Geri çekilme de, e, bu M bölgesinin olduğu yere de-, denk gel, yani denk geliyor gördüğün gibi. Bu M'in, e, sol bacağından desteği alıp bir prim yapıyor. Tekrar, e, kar satışı vesaire yedikten sonra gördüğün gibi aynı destek bölgesinden desteği alıp prim yapmış. Şimdi buradaki düşüş şu desteğe kadar sürebilir ilk olarak. Çünkü hani şurada da bir ufak bir desteği var. Bakayım. Evet, şurada.
Şimdi ilk olarak gelir buraya çarpar sıfır nokta altmış dokuza, altmış dokuzda tutunamaz ve e, düşüşüne devam ederse bu sefer elli altı nokta altı bölgesine gelir. elli altı elli altı, elli altı altmışta da tutunamazsa ve aşağı sarkmaya devam ederse bu M'i tamamlamak için e, sıfır nokta kırk iki sıfır nokta kırk bir bölgelerine e, gelebilir. O yüzden buraya dikkat etmen gerekiyor. Çünkü indikatörler sata dönmüş. Bu da elinin altına sark-, sarkarsa dediğim gibi ciddi sert düşüşler görebiliriz. dört saatlikte zaten elinin altına çoktan salmış ve gördüğün gibi şu bölgede elinin altına saldığı an ip gibi aşağı doğru ivmesini gerçekleştirmeye devam etmiş. İndikatörler arasındaki bu ayrım ve şuradaki sat sinyali de deste-, e, düşüş trendini, e, ne haberi gelmiş bilmiyorum şu an. Analiz yaptığım için haberlere bakamıyorum. Bitcoin çekilmeye devam ediyor. Şu, e, gün dört saatlikte gece üçe kadar şu turuncunun üstüne attığı sürece bir sıkıntı yok şu anlık. Şurada da bir desteği var Bitcoin'in. Şunları takip edin. O da nereye denk geliyor? kırk iki üç yüz seksene. kırk iki üç yüz seksenden de aşağı salarsa zaten şura artık, e, panik bölgesine denk geliyor. Onu takip edin. Onu Bitcoin'e daha detaylı bakarız. Şu D A S K'ı bitirelim. Gerçi bitirdik yani. dört saatlikte de sat var ve indikatörle ayrılmaya başlamış. Dediğim bölgeleri takip et. Eğer dediğim bölgeleri kaçırdıysan yayını kaydedeceğim zaten YouTube'a. Girip not alabilirsin onları. Ona göre, e, hareketlerini, pozisyonlarını koruyabilirsin. Arpa gelmiş analiz isteği. Arpa'ya bakalım. Daha önce bakmışım arpaya. Kim bilir ne zaman baktım hatırlamıyorum. Yani şurada baktığıma göre buralarda falan bakmışım. Şu kırılırsa büyük ihtimal aşağı gider demişim. Kırılmış. Gözüme çarpan ilk şu var benim. Yani bakıyorum, evet o. Ya bu ne demek? Hatta şuradan alabiliriz bunu. Değil mi? Bakayım. Yok, buradan alam- alamıyormuşuz. Şuradan almamız gerekiyor ya. Evet, kıramamış ve geri çekilmiş. Ben kendi kendime toparlamaya çalışıyorum. Ondan sonra size anlatacağım. Hmm. Görünüm biraz değişik arpada. Sanki cozutmuş biraz. Ve destekleri bir bir kaybetmiş. Kötü bir durum. Bir şu desteği kalmış gözüküyor yani. İyi düşmüş çünkü sağlam düşmüş. Yani sıfır nokta yirmi yediden sıfır sıfır yediye düşmüş. Normal değil yani.
Yani gördüğünüz gibi şu artık son desteği, güçlü desteği. Yani bunu kırdıktan sonra uçuş, kıramazsa ve aşağı gelirse çakılış. Kırdıktan sonra uçuş. Buradan tekrar desteğini alıp uçmaya başlamış. Bu az önce bir tane coin'de hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Yorum yapmıştım yani. Şu bölgeye gelmesi gerekiyor diye. Hani şöyle söyleyebilirim. Zıplayıp buraya geliyor, tutunamıyor, aşağı gidiyor ve tekrar aynı yere gelip kırıyor. Kırdıktan sonra tekrar aşağıyı test ediyor, uçuyor. Şimdi bu uçuştan sonra bu aşağıyı test etmesi gerekiyor. Bu aşağı dediğim yer nereye denk geliyor? sıfır nokta altmış beş bölgesinde, sıfır nokta sıfır sıfır altmış beş bölgesi, hatta sıfır nokta sıfır sıfır altmış üç bölgesi güçlü bir destek olacak. sıfır nokta sıfır sıfır altmış üç bölgelerinde, e, tutunamazsa buradan böyle bir uçuruma gidebilir. Nereye kadar gidebilir? sıfır nokta sıfır sıfır yirmi yediye kadar gidebilir bir sonraki güçlü desteği. Çünkü arada hiçbir desteği yok. İlginç olan o. Gitti mi uçarak gitmiş, düştü mü de uçarak düşmüş. Hani buradan düşerse, sıfır nokta sıfır sıfır altmış üçten düşerse şöyle bir boşluğu var. Yani burada zikzak çizebilir, buraya kadar çakılabilir. Ya da buradan gelip örnek veriyorum şöyle yapabilir. Hani bunun gibi. Ama dediğim gibi şu turuncu sıfır nokta sıfır sıfır altmış üç çok önemli. Sat vermiş burada günlükte. R S I yerlerde sıfır nokta, e, sıfır nokta diyorum. E, R S I şu an otuz altı bölgesinde. Hani şurada bir kırılım var gelecek gibi ama buradaki R S I'ın R ve S'i çok uzak yani. E, yani burada kırılım gelse bile yüzde beş, yüzde altı prim görsek bile asıl önemli olan burada bir al sinyalini vermesi bize. Şu satta olduğu sürece bu her zaman düşmeye devam edecek. Yani şunu gö-, şurada olduğu gibi görebilirsin. Bu indikatörün iste-, yani isteyen varsa bu indikatörün kodlarını atabilirim size. Rica ederim Dusk yorumu için. Bakın mesela burada sat geldikten sonra görüyor musunuz? Hani buraya geliyor, prim yapsa bile düşüşüne devam ediyor. Prim yapsa bile düşüşüne devam ediyor. Hani al yakıyor. Şu alda görüyorsunuz primini yapmış şu kadar. Tekrar sat veriyor ve tekrar düşmeye devam ediyor. Yani burada bir al sinyali gelene kadar bu coin'den uzak durmak gerekiyor. Çünkü al sinyali gelmediği sürece bu coin'in düşeceği yer tahmin edilemeyecek kadar aşağısı olabilir. Anca böyle destek çizgileri çekeriz ve anca desteklere göre yorum yapabiliriz. Sattı olduğu için şu an sadece desteğe göre yorum, yorum yapıyorum. O da sıfır sıfır altmış üç, sıfır nokta sıfır sıfır altmış dört bölgelerine denk geliyor. Ya bu bölgeler kritik. Bu bölgeleri koruması lazım. Bu bölgede koruyamazsa bir sonraki uçurum bölgesine yani sıfır nokta sıfır ikiye düşebilir. Ee, kısa vade bakmıyorum. Ee, çünkü bunu zaten perpi yok bildiğim kadarıyla, var mı? Bakalım. Hani vadeli girm-, girmemişsindir diye düşünüyorum. Varmış gerçi. Yani vadelideysen, short'taysan hele bence tutmaya devam et al sinyali gelene kadar. Ama long'daysan da bir an önce kaçma. Yani her, bir tane şöyle bir prim yakalarsan ve, e, şeyine geliyorsa, aldığın bölgeye geliyorsa bence kaç derim. Haberin olsun. Dusk'tan sonra ne yazılmış? Hı. Arpa Ross.
Rose haberle gidiyor diye biliyorum. Ha, düşmeye başlamış gerçi o da. Şunu, şunu bir haber gelmişti. Tam ne olduğunu hatırlamıyorum ama şu primin bir haberle olduğunu hatırlıyorum. Şimdi hemen destek kanalımızı çiziyoruz. Şunu biraz incelteyim. Şimdi arkadaşlar aynı şey e, Rose için de geçerli. Desteğe çarpıyor, uçuyor. Desteğe tekrar geliyor, uçuyor. Tek, desteğe tekrar geliyor. Bu altta kırılmadığı sürece hep zıplayacak. Geliyor, zıplıyor, geliyor, zıplıyor. Geliyor, zıplıyor, geliyor, zıplıyor. Tamam, şimdi gelmiş, zıplamış, zıpladığı yere kadar yani gitmiş yani artık. Nereye kadar gelmesi lazım? Bana kalırsa şimdi çüş diyeceksin. Şu an bulunduğu sıfır kırk beş bölgesinden sıfır yirmi sekize gelmesi gerekiyor ki diğer zıplayışını yapabilsin. Ee, şöyle söyleyebilirim. Bak burada mesela sıfır kırk altıdan sıfır yirmi dörde kadar yüzde elli düşmüş. Ama yüzde elli düştükten sonra sıfır yirmiden sıfır elli dokuza gitmiş, görüyor musun? Yani bu kötü bir şey değil aslında coin için. Coin için iyi bir şey. Ama bunu yapması gerekiyor. Zaten gördüğün gibi günlükte de sat sinyalini dün vermiş ve e, indikatörler yani sinyaller birbirinden e, indikatörün detaylı videoları indikatör. Tabii bırakırım. Şeyden de Telegram grubuna bu şeyin yayının açıklama kısmına e, Telegram grubunu bıraktım. Oraya gelip bana da yazabilirsiniz. Hani direkt indikatörü oradan atabilirim. Kodunu. Nasıl yapacağını da anlatırım yani. Burada gördüğün gibi satı vermiş. E, indikatörler arası ayrılmalar mevcut. Bunlar ayrıldığı sürece bu düşüş daha da derinleşecek. Yani şurada bakıyorum elli dört seviyesinde. Bak gördüğün gibi burada ellide tepkiyi almış düşüşte. Şuradaki düşüşte ellide tepkiyi alıp yukarı fırlamış. Şimdi burada indikatörler ayrıldığı için birbirinden herhangi birinin elinin altına salması diğerini de aşağı çekmek için zorlamaya başlayacak. Yani düşüşü tetiklemeye başlayacak. Bu yüzden bu R S I indikatörlerin elinin altına gelmemesi gerekiyor. Bunu e, kontrol edin. Bu arada coinler fena düşmeye başladı. Neden acaba? Vallahi bilmiyorum. Birazdan bakarız. Haber falan varsa yazın, ona da bakalım. Rose'da da e, uzun vadede yani önümüzdeki iki üç haftalık süreçte sanki şöyle bir aşağı doğru ivmeler gelebilecek yani. Ha bak bunu sakın şey gibi algılama. Çat diye düşmez bir anda. Mesela şuraya gelir, şöyle yapar, böyle düşer. Şöyle yapar, böyle düşer. Şöyle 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 yapar, tık yapar, çat diye çakıverirler buraya kadar. Buradan desteği alıp daha sert bir şekilde gidebilir.
Yani bu coin'e burada girilmez. Burada girilmez. Burada girilmez. Bu coin'e şuralarda girilir genel olarak. Şu destek trendine girilir. E zaten destekte aldığın sürece her zaman kâr edersin. Baktın bu destek aşağı mı kırıyor? Aç burada short'u eğer varsa şeyi, e, perpi. Ya da e, bu destekte aldın mesela, baktın aşağı kırıyor, çık zararsız. Ha baktın bu desteğe geldi, fırlıyor, tut. Nereye kadar tut? Bir sonraki hareketlerini gör. Yani örnek veriyorum nereye kadar gitmiş? İşte şu dipten al mesela Fibo'yu, çek tepeye kadar. Sallıyorum. İşte nerede demiştik? Şunu şu an öyle öylesine çiziyorum. Mesela geldim burada aldım bunu. Zaten Fibo desteğine de burası denk geliyor. Burada aldın, nereye kadar tutarsın? Buraya kadar tutarsın. Buraya kadar tutarsın. Yani şura güçlü bir direnç bölgesi. Buraya kadar tutabilirsin. Şuradaki direnç bu arada şu an destek olacak. Bak bunu görmedim az önce. sıfır nokta sıfır sıfır, sıfır nokta sıfır kırk dört, sıfır nokta kırk dört pardon. sıfır nokta kırk dört Rose için bir destek bölgesi. Şöyle tam bakayım. sıfır nokta kırk dört beş yüz altmış üç bir destek bölgesi Rose için. Bunu kaçırma. sıfır nokta kırk dörtten aşağı sağlarsa kaçmanı tavsiye ediyorum. Bu da buradan bir tepki alırsa tekrar bir yukarı yapabilir. Şuralarda yakalandıysan şu sıfır nokta kırk dördü bir gör. sıfır nokta kırk dörtten baktın aşağı salıyor. Bana göre kaç. T C T. T C T ama dur bir dakika. Senin bir tane dediğin coin'e bakmıştık. Şimdi diğerlerine bakalım. Kimse haksızlık olmasın. Böyle tek tek bakarak gidiyorum. Herkesin söylediği bir coin'e bakıyorum şimdi. Bir kişinin üç coin'ine bakarsam diğer kişiler haksızlık olur. R V N'ye de bakmışım. Kim bilir ne zaman baktım hatırlamıyorum. Şurada bakmışım. Şunu yapabilir demişim. Ama gelmemiş. Şimdi bir daha yorum yapalım. R V N günlükte al sat al sat diyerekten devam ediyor. Daha öncesinde güçlü bir aldan sonra güçlü bir sata dönmüş fakat tekrar ala dönmüş. Hemen bunun o zaman haftalığına bakıyoruz. Çünkü günlükte bir kararsızlık var. Haftalıkta sat konumunda sat yanmaya devam etmiş ve sinyalleri birbirinden ayrılmış. Aynı zamanda ellinin altında iki coin'de de sarkma var. Bu yüzden biraz tehlikeli gözüküyor. Şurada da bir ellinin altında sarkmalar var. Ya bu sarkmalar R V N'nin düşüşünü tetikleyecek, düşüşün daha sert olmasına sebep olacak şeyler. dört saatlikte de yine bir kırmızı gelmiş. Aynı zamanda indikatörler kırk yediye vurup tekrar aşağı çakılmış. Şu iki sinyal birleşip mor sinyal aşağı kırdığında düşüş ağırlaşacak bence. Daha ağırlaşacak derken daha güçlü bir düşüş gelebilir. Hemen şöyle bir günlükte bakalım destek direnç bölgelerine.
Zaten gördüm mesela şuraya koyduğum zaman çizgiyi bunlar kendi kendine oturuyor. Şimdi buradan ne demek bu? Hemen söyleyeyim size. Zıplama yapıyor. Bakın hani diyoruz ya mesela buradan buraya gelmesi lazım desem mesela ve coin o anda burada olsa dersiniz ki yuh hani sıfır yirmi beşten nasıl gelsin sıfır sıfır beşe dersin değil mi? Dersin ama geliyor. Buradan mesela sıfır nokta sıfır beşten tekrar sıfır on beşe de gidiyor. sıfır on beşten tekrar sıfır sıfır yediye de geliyor. Primini yapıyor, tekrar gelmiş. Şimdi burası destek bölgesi. Bu trend destek yeri. Şimdi sat veriyor, e, indikatörler ve bu sattan dolayı, e, R V N eğer bulunduğu sıfır sıfır sekiz bölgesinden günlük grafikte s-, sallıyorum bugün sıfır sıfır sekizi korudu, yarın için konuşacağım. Yarın sıfır nokta sıfır sıfır sekiz yüz bölgesine gelirse eğer ve günlüğün altına sarkarsa burada satışı yoğunlaşır, böyle ip gibi aşağı düşebilir. O yüzden sıfır nokta sıfır sıfır, e, sıfır sekiz yüzün, e, altına salmaması gerekiyor. Bunu takip etmeniz gerekiyor. Altı tehlikeli çünkü. kırk iki iki yüze kadar çekilmiş Bitcoin. Tehlikeli sulara geliyor. Ee, buradan aşağı sarkmaması gerekiyor. Bunu korumamız lazım. Yani sat olduğu için indikatörlerde biraz korkunç. Yani bir al komutu görmeye çalışıyorum ama hepsi satta. Şu an tehlikeli. Yani haberin olsun. sekiz yani şurada bugün kapanışına kadar sıfır nokta sıfır sıfır seksen iki on altı üstünde falan kalamazsa satış inanılmaz derinleşebilir. R V N tutanlar dikkat etsin. Bu destek kanalı kırılırsa dediğim gibi uçurum gözüküyor. Zaten gördüğün gibi inanılmaz ayrılmalar başlamış indikatörlerde. Güçlü sata dönmüş, elinin altına sarkmış. Baya kötü gözüküyor. Ee, vadelideyseniz kol kesin, spottaysanız da, yani spotta olsanız bile şöyle söyleyeyim size. Şuradaki sıfır nokta sıfır sıfır seksen ikinin kaybı bana göre spotta bile tutmana bir anlam kalmıyor. Yani buradaki düşüş inanılmaz olur. Çok sert olur. Dikkat edin. Şu şeye bakacağım artık ya. File, file bakacağım. Fil bayağı düştü çünkü. Şimdi filde geçen günde gördüm. Onu söyleyeyim size. Fil şöyle bir düşüş yaptıktan sonra bak aynı şekilde. Şurada bir görüyor musun? İki tane iğne atıyor aşağıya. Prim yapıyor. Şunun gibi düşün. Primden sonra ufak aşağı geliyor. Tekrar yukarı yapıyor. Tekrar aşağı geliyor. Bak gördün mü? Şu an buradayız. Ve buradan alıp götürme, yani tam bana göre fil şu an burada alım bölgesinde. Muazzam alım bölgesinde. Ee, zaten şöyle göstereceğim size.
Şimdi bu satı yaktı. Ama şöyle bir kritik nokta var. Diğer coinlerden farkını söyleyeceğim Fil'in. Rica ederim bu arada. Bitcoin düşüşü iki gün önce başlamasaydı Fil burada kırılımı yapmıştı ve yeşil sinyali bırakmıştı arkadaşlar. Ben canlı izledim bunu. Bitcoin düştüğü için buradan tekrar red yiyip geri düştü. Yani bu ne demek? Bitcoin sabit dursaydı R V N uçuşa geçecekti. Ama Bitcoin buna engel oldu. Aynı zamanda şöyle bir şey var Fil'de. Bakın bu günlük kanalda kırılan R S I'lar yani inanılmaz etki ediyor. yüzde otuz, yüzde kırklık primlere neden oluyor. Bu R S I'da oluşabilecek ufacık bir primde bile Bitcoin'le şunun kırılması durumunda Fil buradan alacak. Ben size söyleyeyim olacak şeyi. Bak şu an gördüğünüz gibi zaten artık karar noktasında. Buradan böyle bir kırması durumunda bak burada herhangi bir direnci yok. Yani şurada bir tane var. Bak ilk hiç durmadan bana kalırsa kırk, kırk dolara gidecek. yüzde altmışa yakın. O, e, kırkın sıfır elde var iki, on dört. Bakayım aynen. yüzde altmışlık bir prim gözüküyor. Bak ilk hedefini söylüyorum size. Yani daha düşüğü yok. Daha diren, direnecek başka bir bölgesi yok. İlk hedefi burada, e, kırk bir dolar olacak. Yani yüzde altmış, yüzde yetmişlik bir prim gözüküyor. Ve, e, proje, Web üç projesi N F T ve Metaverse'leri kendi bulutunda tutuyor. Yani tut, e, genel olarak projesi bu şekilde. N F T ve Metaverse projelerini, dosyalarını, insanların işte kriptolarını, kriptodaki makalelerini vesaire vesaire her şeyi kendi bulutlarında saklayabiliyorlar. Bu sebepten dolayı projesi çok güçlü. Bu arada Bitcoin inanılmaz salmış. Bakalım indika şey iptal olmuş mu formasyonumuz? Hala iptal olmamış. Şuradaki desteğe tutunmuş gördüğünüz gibi. Benim izlediğim kanallar bu şekilde. Ya bunun iptal olması için kırk bir yüzünün altına salması lazım. Yani son silkeleyiş olabilir. Farklı bir şey de olabilir ama şu destek kaybedilmediği sürece sanmıyorum çok ciddi bir düşüşün geleceğini. Hemen ben de <clears throat> şuradaki coinlere bakacağım. Fena düşmüş.
Ama dediğim gibi formasyon iptal olması için bu şu bacağın altına sarkması gerekiyor. Bacağın altına sarkmadığı sürece bir sıkıntı görmüyorum ben Bitcoin'de. Ama neden bu kadar düştü? Acaba bir haber vesaire mi var onu bilmiyorum. Hani siz biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yani yükseliş retesti mi diyeceğim. Bu kadar büyük bir retesti daha önce görmedim. O yüzden ona da bir şey diyemiyorum. Ama gece üçe kadar şu sarının üstüne kapattığı sürece bir problem görmüyorum ben hala. Ya totaller bir de hala artıda. Dominansa bakıyorum. Dominans düşüşte. Bitcoin bulutun altına sarkmış. O yüzden sert düşüyor. Günlükte zaten bulutun altındaydı. Vallahi garip. Biri Bitcoin'le ciddi bir şekilde oynuyor. Kim oynuyor, neden oynuyor onu bilmiyorum. Şimdi bu düşüşte herhangi bir coin'i analiz etmek de sağlıklı değil. Çünkü e, biz yükseliş görsek bile Bitcoin bu denli çakıldığı için analiz yapacağımız coin de bu denli çakılacak doğal olarak. Hani burada Fili açın veya Ethereum açın, Near açın, hiçbir farkı yok. Hepsi bu şekilde çakılacak. Amerika'da borsalar çökmüş. Mesela onun sebebi bu olabilir, düşüşün sebebi bu olabilir. Bu sebepten dolayı e, yayını kapatalım şimdilik. Çünkü dediğim gibi hangi coin'e bakarsanız bakın bu kadar düşüş görüyorsunuz olacak. O yüzden yayını kapatıyorum arkadaşlar. İzledikten sonra şu düşüşün bitişini izledikten sonra mesela Dent desteğin altına salmış. Artık e, daha sert düşebilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Ben de kendi grubumdakileri yani şu desteğe kadar çekilebilir. Uyarayım, uyarılar yapayım. O yüzden.